Şehirde Vanspor konuşuyor, Vanspor'un şampiyonluğu konuşuyor. Ve bütün renkleri, bütün simaları bir araya getirdik. Yıllardan sonra basınımıza sonsuz teşekkür ediyorum. Bazen arkadaşlarımız bize gönül koymuş, isim söylemiyoruz. Ya arkadaşlar, bizim bütün basın hep, hepsinden birbirinden değerli ve hepsi de bizim hemşerimizdir. Bizden yaş olarak büyük olan bizim abimizdir, küçük olan kardeşimizdir. Herkese de saygımız sonsuzdur. Şunu söylüyorum, biz bir bütçe açıkladık ve o bütçeyle yola çıktık. Bugüne kadar kimileri işte yazıyorlar, e, hesap vermiyorlar, hesap niye vermiyorlar, şudur budur. Tabii ki zorlu bir süreçten geçtik. Çok çok zorlu bir süreçten. Bunu bir ben, bir yönetimim bilir. Tabii önce Allah bilir. Biz çok zorlu süreçten geçtik. Yeri geldi sekizinci dakika.
Şampiyonluk kutlamalarından sonra DEM Partisi'nin bir sitemi oldu. E, DEM basını ve kamuoyunda bir sitem vardı. E, gerekli teşekkürü görmedikleriyle ilgili. Bununla ilgili ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Bir de transfer çalışmalarının başladığını söylediniz. Bunlar e, piyasa araştırması mı yoksa bir e, transfer bütçesi, bir transfer e, takım mantığı, bir e, bir analitik yapıldı da mı transfere başlanıyor yoksa tamamen transfer piyasa araştırması mı, onu merak ettim. Çünkü ortada henüz hoca yok.
Evet. Tabii e, ilk gün maçın verdiği heyecanla, daha doğrusu şampiyon olmuşsun ve bir yıl boyunca o hasreti, özlemi ve verdiğin emeğin ne kadar ağır olduğunu e, bazen belki unuttuğumuz insanlar olabilirdi ve az önce de söyledim, eğer kırdığımız, unuttuğumuz insanlar varsa herkesten özür dileriz. Daha sonra da biz herkesi onura ettik. Çünkü o sadece o anki ambiyanstı ve bazen insan unutuyor. Sizler de e, takdir ederseniz insandır, unutabiliyor. O an heyecanla, o an işte senin yanında kim gördüysen o aklına gelebiliyor. Ama hiçbir zaman e, biz, bu ben geldiğim günden beri benim siyasette herhangi bir işim olmamıştı ki ilk defa bütün renkleri bir araya getiren bir Vanspor oldu. O da bizim dönemimizde oldu. E, biz hiçbir parti ayrım yapmadan herkese de teşekkür ettim. Bizim için AK Parti, DEM Parti, C H P, Saadet Partisi, e, M H P, yani buradaki kim bize bir adım geldiyse biz ona üç adım gitmiştik, e, gitmişiz. Hiçbir zaman o ayrımcılığı yapmamışız, yapmayız da. Ee, orada sadece bir eksikliğimiz oldu. Ee, Mahmut Dindar vekilimiz bizim için maça gelmişti ve trafik kazası geçirmişti orada. Ben telefonla üç kez kendisini aradım. Hastaneye gittiğine kadar da aradım. Ulaştım, e, ulaşmaya çalıştım.